İyi akşamlar değerli futbol severler. Bu güzel havada enfes bir futbol mücadelesi bizi bekliyor.
Teşekkür ederiz.
Takımlar son hazırlıklarını yaptı ve taraftarlar müthiş bir coşkuyla tezahüratlara başladı.
Karşınızda konuk takım Galatasaray ve alkışlarınızla Konyaspor.
Ben spikeriniz Özkan Öztürk. Değerli meslektaşım Ertem Şener de yorumlarıyla bana yardımcı olacak.
Konyaspor'un ilk 11'i.
Bugün harika bir Süper Lig maçıyla karşınızdayız.
13 numara Bahadır, 4 numara Adil, 12 numara Guilherme Homer,
Konyaspor Galatasaray'la karşılaşıyor.
Teşekkürler Özkan.
9 numara Deniz Türüç, 10 numara Enis Bardhi ve 4 numara Muleka.
Rekabet düzeyi yüksek, tempolu ve bol gollü bir maç olmasını umuyorum. Tüm izleyicilere keyifli seyirler dilerim.
Galatasaray'ın ilk 11'ine geçiyoruz. Kalede Uğurcan Çakır, Lucas Torreira ve İlkay Gündoğan merkez orta sahada. Hücumdaysa Victor Osimhen var.
Teşekkür eder, keyifli seyirler dileriz.
Ve maç başladı. İyi seyirler. Roland Şalay. İlkay şut fırsatını kullandı ve bu topu kurtarıp kontrol ediyor. Guilherme Sitya, Pedrinho. Konyaspor kanattan hücum şansı yakaladı. Topun hedefinde Muleka. Uğurcan Çakır uzandı ve bu topu çıkarmayı başardı.
Kısa bir top gönderiyor. Ceza sahasının içine doğru bir orta. Güzel bir orta denemesi fakat kalecinin müdahalesi mükemmel. Yunus Akgün rakip yarı sahada topu taşıyor. Barış Alper Yılmaz golü atacak mı? Ve muhteşem bir gol geliyor. Voleyi öyle güzel vurdu ki tekrar tekrar izlenecek bir gol.
Galatasaray'ın golü 53 numara Barış.
Skor 1-0 ve maç yeniden başlıyor. Muleka. Etkili bir pas olabilir. Kaleci için rahat bir top oluyor. Torreira. Torreira. Osimhen. Top hala kendisinde. Savunmada boşluk arıyor. Müdahalesi başarılı. Korner kullanılacak.
İyi bir müdahale. Bakalım korneri nasıl karşılayacaklar.
Ceza sahasının içine gönderildi. Topu karşıladı fakat tehlike devam ediyor. Ve bu topu değerlendiremediler. Kaleci bu topu kolaylıkla kontrol ediyor. Melih İbrahimoğlu. Takım arkadaşları pas için boşa çıktı. Atak kesiliyor ve top şimdi rakip takımda. Ve şimdi karşı atağa çıkabilirler. Savunmanın yetişmesi gerekiyor. Top uzaklaştırıldı. Rakibini geçmeyi başardı. Ve top ağlara gitti. Galatasaray attı. Fark 2'ye çıktı. Büyük bir sevinç yaşıyorlar.
Ve bu gol bir kere daha ekranda. Öncelikle rakibini çok güzel çalımlayarak pozisyonu hazırlıyor. Pozisyonun devamındaysa kaleye ortalama bir mesafeden çok sert vuran Osimhen tam istediği gibi bir şut çekerek topu ağlara gönderiyor.
Galatasaray'ın golü 45 numara Victor Osimhen.
Ve durum 2-0'a geliyor.
Osimhen. Osimhen topla birlikte rakibin savunma bölgesine doğru ilerliyor. Orta için müsait. Güzel bir orta düşüncesi fakat takım arkadaşına gönderemedi. Yunus Akgün vuracak gibi. Yakın mesafeden yaptığı sert vuruş isabetli olmuyor. Bu tür fırsatları iyi değerlendirmek gerekir. İlkay. Şimdi Yunus'a doğru. Konyaspor hücumda etkili olma çabasında. Top oyun alanının dışında. Konyaspor taç atışı kullanacak. Pozisyon yaratabilecek bir pas geliyor. Ve bu top direğin hemen üzerinden dışarı gidiyor. Biraz daha alçaktan vurması lazımdı. İlkay. İlkay Gündoğan aradan çok iyi gördü. Galatasaray köşe vuruşu kazandı. Köşe vuruşundan topu içeriye gönderdi. Topu tam olarak uzaklaştıramadı. Şimdilik tehlike geçiyor. Hakemin bu düdüğüyle ilk yarı sona eriyor. Hakem ikinci yarıyı başlatıyor. Farklı bir şekilde mağlup durumda olan Konyaspor. Bakalım bu yarıda ne yapacak? Bu pasla hücumu harekete geçiriyor.
Şimdi tehlikeli bölgede topu kaptı. Barış Alper Yılmaz ve kaleci bir gol daha atmasına izin vermiyor.
Bir önceki pozisyonu kurtaramamıştı ama bu defa başarılı oldu.
Korneri uzun kullanıyor. Kaleci pek zorlanmadı ve topu kontrol etti. Muleka topla birlikte ilerlemeyi tercih etti. Rakip takım tehlikeyi önledi ve topu kazanmayı başardı.
Sevgili futbol severler, karşılaşmanın sonunda tribünlerden ayrılırken yoğunluk oluşmaması için lütfen ayrılmanızı önemli rica ederiz.
Şimdi kontraya çıkabilirler. Savunma henüz yerleşemedi ve kontra tehdidi sürüyor.
Teşekkürler.
Araya girdi ama tehlike sürecek gibi. Yakından sert vuruyor ve az farkla kaçırıyor. Bu kadar yakından kaleyi tutturması gerekirdi. Melih İbrahimoğlu. Bir anda ilerleme fırsatı buldu. Jackson Muleka. Roland Şalay. Ve bir top kaybı geliyor. Bu pasla tehlike yaratabilir. Rakibin açtığı ortayı karşılıyor. Pedrinho. Melih İbrahimoğlu. Rakip takım topu kazanıyor ve tehlikeyi önlüyor.
Kritik bir hamle. Tehlike büyüyebilirdi.
Osimhen topu rakip ceza sahasına doğru taşımak istiyor. Rakibin hücum planlarına geçit vermeyerek topu kazanmayı başarıyorlar. Oldukça sert vurdu ama çerçeveyi bulamadı. Biraz alçaktan gitse gol olabilirdi. Galatasaray oyuncu değişikliğine gidiyor.
Galatasaray rakip kale önünde bugün adeta şov yapıyor. İstatistikleriyle ve gol yollarındaki etkinlikleriyle göz kamaştırıyorlar. Böyle bir tempoya ayak uydurmak çok zor.
Şimdi bir fırsat daha yakalayabilirler. Barış Alper Yılmaz golü atacak mı? Bu topa müdahale ediyor ve kornere gönderiyor. Ve şimdi iki takım da oyuncu değişikliği yapacak. Ceza sahasının içine doğru. Topu iyi takip etti ve uzaklaştırdı. Sane içeride bu ortayı bekliyor. Şimdi uzaklaştırdı ve kornere gönderdi.
Dışarı göndererek doğrusunu yaptı. Şimdi sıra köşe vuruşunu karşılamakta.
Yakınındaki takım arkadaşına kullandı. Kaleyi düşürebilir. Çok oyalanınca top kalecide kalıyor. Ve bu müdahalesiyle hücum bölgesinde topu kaptı. Barış Alper Yılmaz için güzel bir pas. Bu topun gol olmasına izin vermedi. Etkili bir pas olabilir. Pedrinho. Hakem faul veriyor. Serbest vuruş. Hakem bu pozisyonda kartına başvuruyor. Sarı kart.
Bu pozisyon için uyarının yeterli olmayacağını düşündü.
Konyaspor oyuncu değişikliği yapıyor. Galatasaray mücadelenin son bölümünde çok rahat. Top üst direkten döndü. Ve top rakibin kontrolünden çıkıyor. Bu arada maça 2 dakika ekleniyor. Havadan tehlikeli bir top olabilir. Nefis bir ve maçın son düdüğü geliyor. Ev sahibi sahadan mağlup ayrılıyor.
Bugün net bir şekilde kötü oynadıklarını söylemeliyiz. Rakiplerine 2 gol farkla kaybettiler ve kendilerini biraz toparlamaları gerekiyor.
Osimhen bugün beklendiği gibi iyi bir performans sergiledi. Takımının ne kadar önemli bir parçası olduğunu bir kez daha gördük.
Bu maçta elinden geleni yaptı ve gayet iyi bir performans ortaya koydu. Takımın geneli de ona ayak uydurunca galibiyete ulaştılar.